Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından basın mensuplarının sorularını da yanıtladı. Erdoğan Irak'a yapacağı ziyaretle ilgili ayrıntıları paylaştı. Putin'le yapacağı görüşme hakkında konuştu. Erdoğan yakın bir zamanda öğretmen ataması yapılacağı bilgisini de paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen kabine toplantısının ardından basın mensuplarıyla sohbet etti. Irak'a yapacağı ziyaret hakkında bilgi verdi. Bu ziyaretle birlikte Türkiye ve Irak olarak münasebetlerimizi farklı bir zemine oturtacağız açıklamasında bulundu. Erdoğan gündem başlıklarının su meselesi, doğalgaz ve petrol akışı olacağını bildirdi. Bağdat ziyaretinin ardından Erbil'de de yetkililerle görüşme yapabileceklerini ifade etti. Erdoğan, Putin'in Türkiye ziyaretiyle ilgili tarihin de en kısa sürede netleşeceğini belirtti. Kapılarının her zaman açık olduğunu söyledi. Ele alacağımız konu başlıklarımız çok. Ziyarete geldikleri anda oturur konuşuruz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanından öğretmen adaylarına da güzel haber geldi. Öğretmen atamaları fazla uzamayacak. Yakında bir miktar atama yapacağız. Ancak şimdi rakam vermek doğru olmaz. Milli Eğitim Bakanımız konuyu çalışıyor bilgisini verdi.
Ağlama kızım, niye ağlıyorsun? Bizi de ağlatacaksın, dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.